Evet, 14 Eylül 2022. Koca bir yaz geçirdim, video çekmedim. Detaylara daha sonra bakarız ama zannediyorum en son videomda daha bunu inşa ediyordum. Yaz sonunda kamp bu halde. The Box görevini yapmaya devam ediyor. Güzel bir su pompa sistemi. Harikulade. Burada bir oturma yeri. Outhouse'umuz orada. Şu anda ikinci kamp alanında çalışma yapıyorum. Yani bütün yaz mesela müşteri olduğu zaman orada kaldığım sürede temizlik yapıyordum. İşte o temizliğin sonucu şu anda şimdi ağaçları falan devirmeye başladım. Alet çadırı buraya taşındı tabii. Bilmiyorum onun videosu yaptım mı. Buraya bir odunluk kurdum. Bu tarpların altı da hep yarılmış odunlar. Henüz ıslaklar ama aldığım bilgilere göre Aralık gibi falan kurumuş olurlarmış. Buraya yeni bir çadır kurdum. Bunun içine işte yastık, nevresim takımı falan gibi şeyler tutuyorum. Burası da ikinci kamp alanı. İşte müşteriler kaldığı zaman ben bu çadırda kaldım. Bu ağaç ben bunun içinde kalırken düştü. Gayet sağlıklı bir ağaç ama içine karıncalar yuvalanmış. Koca bir karınca kolonisi yaşıyordu içinde. Bilmiyorum görebiliyor musunuz yuvalarını. Bütün o daire daire şeyler hep karıncalar yemiş. Yağmurlu bir havada bu düştü. Ben sandım dallar falan düştü. Sabah bir uyandım, ağaç düşmüş. Allah korudu tabii. Şimdi burada kesmem gerekli olan şu üçlü grup var diye düşünüyorum. Onlar çok eğimli. Kurular var. İşte bunlar yeniden odun olacak.
Şurada bir tane çok eğik bir tane var. Zannedersem şu iki taneyi de düşüreceğim. Burası bayağı bir açılmış olacak. Kabuklarını soyuyorum. Şuraya depolayacağım. Evet, olay böyle. Hava çok iyiydi. 24-25 derece, gece 18 falan. Bugün itibariyle düşüyor sıcaklıklar. Bir kontrol edeceğim. Eğer böyle düşmeye devam ediyorsa sobayı kurmak istiyorum. Soba kurulu değil şu anda. Gördüğünüz gibi işte benim hayatımda böyle geçiyor. Atıp tutturamamakla. <laughs> Bir tane arı kovanı buldum. Eskiden kalma. Bu ne diyeceksiniz? Büyük operasyon vardı. 6 tane ağaç kestim. 4 tane birch. 2 tane balzam. Şu üçü zaten buradaydı. İlk önce bu ikisiyle başladım. Bu ve bu. Bunlar çünkü tam burada buraya doğru eğilmişlerdi. Çadırı söktüm, tarpı söktüm önce. Sonra bunları tam şu istikamete güzel bir şekilde devirdim. Hiçbir sorun olmadan. Bunu bıraktım. En son onu devirdim. Bu o. Yarın temizleyeceğim bunu. Devirdiğim ağaçların hepsini temizledim sayılır. Son iki tanesi hariç. Bir buna hiç dokunmadım. Çünkü yarın da çadırı kurmak istedim. Yağmur mağmur yağarsa etrafı toparladım. Bidonu temizledim. Su doldurdum. Çadırı yeniden kurdum.
Şu bir önceki ağaç tam buraya düşürdüm. Tam yani bu ateş yerinin üstüne düştü. O da bu. Şu. Bunu bayağı bir tepeden kesmek zorunda kaldım. Çünkü bu ağaca yaslanmış. Bu bir spruce. Onu bozmak istemedim. Bayağı bir tepeden kestim. İlk önce devrilmedi. Şu parça tuttu. Yapraklarını temizledikten sonra bu son ağacı düşürmeden evvel geldim. Bu böyle şöyle vaziyette duruyordu. Onu indirdim. Allah'tan kafamda kask vardı. Çünkü bu fırlayıp kaskıma çarptı. Yani geldiğini gördüm sadece. Hiç hareket etmene fırsat yok yani, öyle söyleyeyim. Sadece gelirken gördüm. Kafamda kask olmasaydı herhalde bir bayıltırdı beni ilk önce. Neyse. Yarın bunu temizleyeceğim. Şimdi bunların kabukları var. Daha sonra. Burada daha işlenmesi gerekli olan bir tane var. Ondan sonra bunlar yeşil. Şurada topluyorum. Bunlar önümüzdeki sene için. Mümkünse yaracağım. Öyle bırakacağım. Daha o iki tanesi gelmedi buraya. Olay zannediyorum bundan ibaret. Gerisini yarın halledeceğim. Yarın bir de sobayı kurmayı düşünüyorum. Bunlar da yapraklar. Buraya istifledim hepsini. Şu arkası dağ gibi yaprak. Burada bir eskisi var. Bir de üstüne yenileri geldi. Bir de burada. Bunlar hep birch. Bunlar da gövdesi.
Evet, bugünkü operasyon başarıyla sonuçlandı böylece. Burada bir tehlike arz ediyordu tam bunun üstüne doğru. Şu kuru bir birch. Daha 3-4 tane daha var orada. Bunu da düşüreceğim. Bunu hemen yarıp koyabilirim. Böylece burada bir alan açılmış olacak. Oraya da platform yapmayı planlıyorum. Bunları böyle uzun uzun bırakıyorum. Çünkü platformun ayağı için kullanabilirim. Daha henüz bilmiyorum. Bir temizleyeceğim ilk önce etrafı. Ondan sonra kullanmayacaklarımı tabii keseceğim. Burası da bayağı bir açılmış oldu. Gökyüzü bayağı bir gözükür oldu. Şimdi diyorlar ki birch kesildiği zaman bu da tam ıslak birch, bakalım merak ediyorum nasıl oluyor. Bir onu deneyeceğim bir tane. Oo. Evet, cart diye ayrıldı vallahi. Normalde zor oluyor. Ama kabukları ayrılmıyor. Bunun kabukları da aa, ne güzel ağaç. Bunun kabukları diyordum. En çok kerosen, kerosen galiba ismi. Yani zehirli duman ve borularda hani iz bırakan çok kerosenle yüklü bir. Öbür kuruları kesince kabukları ayrılıyor. Burada gördüğünüz gibi bunlar işte hep bunların kabukları. Şunlar da yellow birch. Bir tane birinci kamp yerinde öyle bir tane vardı. Onu devirdim. Bunlar da yellow birch. Bunlar da kurusun diye ya da silver birch diyorlar. Yardım. Orada bir tane daha var. İşte burası alet çadırı. Testerem biraz soğusun diye bekliyordum. Artık soğumuştur. Yeah.
Evet. Çadıra da maşallah yani. Şimdi yağmur yağmayacak. O yüzden şunun da üstünü açalım ki hava alsın. Burada da işte o kamp yerindeki Silver Birch. Böylece bunları da yani işte sene başında böyleydi bunlar. O odunluk yoktu. Aynı sene başı pozisyonuna geri geldik. Ve yarılmamışlardı. Silindir silindir duruyorlardı. Aynı doluluk ve bir de odunluk doldu. Güzel bir gün batımı. Hava da sıcak değil. 12-13 derece. Sabahtan beri kamp yerine gelmiyorum. Bir demin bidonu doldurmak için geldim. Oh. Evet. Evet, asayiş Berkemal gözüküyor. Chipmunklar. Evet. Burası da böyle.